İ'lem eyyühe'l-aziz, tohum olacak bir habbenin kalbi, yani içi delindiği zaman, elbette sümbüllenip neşv ü nema bulamaz, ölür gider. Kezalik ene ile tabir edilen enaniyetin kalbi, Allah, Allah zikrinin şuâ ve hararetiyle yanıp delinirse, büyüyüp gafletle firavunlaşamaz. Ve Hâlık-ı semavat ve arza isyan edemez. O zikri ilahi sayesinde ene mahvolur. Risale-i Nur Külliyatından Mesnevî Nuriye, müellifi Bediüzzaman Said NURSÎ.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.